Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle son dönemde yaptığım ve sizlerin çok ilgi gösterdiği bir makyajı paylaşmaya geldim. Normal bir günde yaptığım bir makyajda aslında normal bir story atmıştım ve e, tahmin etmediğim şekilde çok ilgi gösterdiniz. Hem yakın çevremden, arkadaş çevremden, hem sizlerden çok fazla soran oldu hangi ürünleri kullandın diye. Dedim ki böyle bir video hazırlayayım sizlere. Şurada gördüğünüz story'de aslında ilk defa sizlerle paylaşmıştım. Gerçekten çok ilgi gösterdiniz. Çok da hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Aslında çok çok basit bir makyaj. Birkaç ufak püf noktam var kendimce uyguladığım. Onlar güzel gösteriyor aslında makyajı. Bir bakalım nasıl yapmışım, neler kullanmışım. Görelim. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Videoya başlamadan önce ben cildimi çok güzel bir şekilde nemlendirdim. Her türlü makyajdan önce cildinizi mutlaka nemlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Bir makyaj bazı uygulayacağım. Son dönemde yeni kullanmaya başladığım N Y X'in bu Marshmallow makyaj bazını kullanıyorum. Ve o makyajımda da bu makyaj bazını kullanmıştım. Cildi çok güzel nemlendiren, cildi pürüzsüzleştiren güzel bir makyaj bazı. Ben de yeni kullanmaya başladım. Ciltte çok güzel bir bariyer oluşturuyor arkadaşlar. Ve marshmallow dediğimizde aklımıza gelen o yumuş yumuş etkiyi ciltte gerçekten hissediyorsunuz. Kokusu muhteşem ve makyajı gerçekten çok güzel gösteriyor. Bir sürü farklı tarzda fondötenle denedim. Mat fondötenlerle de çok güzel duruyor. Işıltılı fondötenlerle de. Hepsiyle çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Böyle cildi çok güzel, pürüzsüzleştiren, aydınlık görünüm veren bir makyaj bazı bu. Bu makyajımda ben e, öyle yoğun bir fondöten uygulaması yapmadım ama concealer ve fondöten adımı e, ikisi birlikte çok önemli. Görmüş olduğunuz şu iki ürünü kullandım aslında. Beraber uygulayacağım. Aşama aşama uygulamayacağım. Renk eşitsizliklerimi gizlemek istediğim bölgelere L'Oreal Infallible More Than Concealer'ın üç yüz otuz iki numarasını kullanacağım ve N Y X'in bu Bare With Me serisinin renkli nemlendiricisini kullanacağım. Bu da True Beige Buff rengi bendeki. Ne kadar çok sevdiğimi görüyorsunuz zaten. Bu bitirdiğim ikinci kutusu benim. Günlük makyajda çok çok severek kullandığım bir fondöten. Şimdi ikisini birlikte uygulayacağım. Bu üç yüz otuz iki numaralı concealer benim cilt rengim için çok doğal e, renkli bir concealer benim için. Tam da böyle cilt rengime uygun. Hatta hiç fondöten sürmeden direkt sadece bunu uyguladığım da oluyor böyle renk eşitliği sağlamak istediğim bölgelere sürerek. T bölgeme, göz çevreme hafif hafif uyguladım. Bare With Me'yi de yanaklarıma özellikle uygulayacağım. Süngerim yardımıyla güzel bir şekilde yayacağım. Öncelikle concealer uyguladığım bölgelere süngeri değdirmeye özen gösteriyorum. Oralara fondöteni çok fazla bulaştırmadan. Sonra biraz karıştıracağım zaten. Hani gelişi güzel aslında düşünebilirsiniz. Öyle çok özenli bir şekilde hattı işte buraya concealer, buraya fondöten gibi düşünmeyin. Hafif de karıştırıyorum bu ürünleri. Zaten Infallible More Than Concealer tüm yüze de uygulanabilen bir concealer olduğu için gönül rahatlığıyla bu uygulamayı böyle yapabiliyorsunuz.
Şimdi aslına bakarsanız bence bu More Than Concealer'da, renkli nemlendirici de çok fazla böyle sabitlemeye ihtiyaç duyduğunuz ürünler değil. Gördüğünüz gibi böyle parlama falan yapmıyor. More Than Concealer'da zaten pudra bitişli, kendi kendine sabitlenebilen bir yapıya sahip. Ama benim çizgili bir, özellikle göz yapımı olduğu için, dudak kenarlarım çizgilenmeye başladığı için ben sabitlemeyi tercih ediyorum. N Y X'in H D Finishing Powder pudrasını uygulayacağım. Ben de böyle küçük versiyonu var. Zaten birkaç videomda daha önce gördünüz. Banana rengini uyguluyorum. Bunu böyle bir fırça yardımıyla özellikle göz altlarıma, göz üstüme ve parlama ihtimali olan alın bölgeme, bir de maske taktığım için şuralarıma, <laughs> yani neredeyse tüm yüzüm oldu. Ee, şu şekilde sabitliyorum. Maske kullandığımız için buraları sabitlemekte bence fayda var. Şimdi gelelim bronzer adımına. Bence bu makyajı en güzel gösteren adımlardan bir tanesi bu bronzer arkadaşlar. Ben de bunu yeni keşfettim. Biliyorsunuz ki Kiko'nun Charming Escape serisinden şu bronzer'ı almıştım. Size daha önce iki videomda bahsetmiş olmam lazım. Son dönemde günlük makyajımda çok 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 severek kullanıyorum. Hemen hemen her gün artık bunu kullanıyorum diyebilirim. O kadar çok sevdim. Saten bitişli çok güzel bir bronzer bu. Bunu Soflay'ın şu bronzer fırçasıyla bakın şöyle uygulayacağım. Süpürme yapmayacağım bu uygulamada. Tampon tampon hareketlerle uygulayacağım. Yani o makyajımda böyle yapmıştım. Hiç böyle yaymadan uygulamıştım. Sanki sünger kullanıyormuşum gibi tampon hareketlerle sürmüştüm. Bakın görüyor musunuz? Hafif bir yansıma yapıyor ciltte. Saten bitişli bir ürün. Pırıltı değil, kesinlikle bir pırıltı yok içinde. Mat bir rengi var ama çok güzel yansımalar yapıyor. Süpürme de olabilir. Çok da şey değil ama o gün öyle uygulamıştım. O yüzden aynısını uygulamak istedim. Şimdi bir de birazcık yoğunlaştıracağım. Çünkü kameraya bunlar aynada gördüğüm gibi yansımıyor. Sizin de güzel bir şekilde görmenizi istiyorum renkleri. O yüzden o gün kullandığımdan biraz daha yoğun bir uygulama yapacağım ki renkleri net bir şekilde görün. Ben e, o günde, şu anda da yapmayacağım, bir allık uygulaması yapmadığım için bronzer'ı birazcık yoğun tutmuştum. Böyle sanki güneşte hafif bronzlaşmışım gibi bir etki yaratmıştı cildimde. Zaten bronzerlar hafif böyle allık gibi de duruyor biliyorsunuz ki. Şuralarıma da uygulamıştım. Bakın çok güzel bir rengi var bu bronzerın. Gerçekten sanki böyle bronzlaşmanızın ikinci günü falan gibi bir etki yaratıyor. Rengini çok çok sevdim ben. Dediğim gibi bir allık uygulamayacağım. Böyle sadece bir bronzer görüntüsü olacak cildimde. Bence o makyajı en güzel gösteren adımlardan ilki bronzer'dı. İkincisi de tabii ki göz makyajı olacak. Şimdi gelelim göz makyajına. Burada çok basit bir uygulama yapacağız aslında. Tek renk bir far uygulayacağım. Bu arada o gün annemde yapmıştım o makyajı ve annemde bıraktığım fırçalardan bir tanesi bu uygulama için Çok çok başarılıydı. Sephora'nın bir fırçası. Şu an yanımda yok. Onu kullanamayacağım. Görselini koyarım şuraya. O fırça hiçbir markada yok. Sadece Sephora'nın o serisinde vardı. Çok güzel bir fırça. Yani böyle eliniz çok fazla böyle gölgeli makyaj yapmaya alışık değilse normalde concealer fırçası diye biliyorum. Göz kapağına inanılmaz güzel oturuyor ve açısı çok uygun böyle hafif çekik makyaj yapmak için. Onunla uygulamıştım ama şu an yanımda o yok. Minik bir karıştırma fırçasıyla uygulayacağım. M A C'in Cork farını kullanmıştım arkadaşlar. Bu benim çok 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 severek kullandığım bir far. Tekli olarak almıştım ben zamanında. Bunu şöyle bir karıştırma fırçasına alıyorum. Dış köşelere sadece hafif hafif dokunduruyorum. Yine dokundurma e, usulü yapıyorum burada da. Süpürmüyorum. Yani öyle yapmıştım. O yüzden şimdi de öyle yapıyorum. Şöyle hafif bir böyle üçgen burada oluşturacak şekilde uyguluyorum. Sanki bir eyeliner sürmüşüm gibi hafif bir çekiklik yarattım burada. Keşke o fırça yanımda olsaydı da gösterebilseydim size ama zaten hani böyle tekli bir şekilde satışı olmadığı için bu fırçayla yapmak daha mantıklı diye düşündüm. O yüzden özellikle annemden istemedim. Gördüğünüz gibi böyle bir çekik görünüm oldu gözlerimde. Şimdi birazdan kalemle de destekleyeceğiz. Şimdi çok hafif şöyle bir uygulama yapacağım. Minicik bir karıştırma fırçası aldım ve çok az bir şekilde, şöyle çok az bir şekilde dokunduruyorum fırçama. Ve şöyle katlanma bölgesinden geçiyorum. Ama çok çok hafif arkadaşlar. Renk geçişi doğal olsun diye o da. Üçgenin formunu asla bozmuyorum. Ve bir önemli nokta da gözün iç kısmına koyu renk getirmemek burada. Gözün içi daha aydınlık olmalı. Böyle böyle çok çok hafif ortaya doğru dağıtıyorum. Şimdi göz makyajının bir önemli kısmı da göz kalemi tabii ki. E, M A C'in Teddy kalemini kullanacağım arkadaşlar bunun için. E, herhangi bir kahverengi kalem de olabilir. Teddy'yi benim sevmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi inanılmaz güzel bir bronz kahve olması. İçinde çok güzel yansımalar olan, böyle kahve, bronz yansımalar olan çok güzel bir kalem ve bu tarz uygulamalarda bence çok güzel duruyor. Sadece yine gözün iç kısmına, üst taraf için gelmeden sadece dış kısımdan çok ufak bir kuyruk yapacağım. Ve gözümü asla çekiştirmeden yapıyorum bunu. Normal bakarkenki formu neyse o şekilde yapıyorum. Kuyruğun ucu çok hafif yukarı bakacak şekilde. Ve gözün tam böyle ortasına kadar getiriyorum kalemi. İsterseniz bunu bir eyelinerla da uygulayabilirsiniz. O da olabilir ama ben böyle hafif buğulu görünümü daha çok seviyorum. Mesela siyah eyelinerla bunu yaptığınız zaman daha keskin bir görüntü oluyor. İşte buradaki kahverengi farla çok uyumlu olmuyor. O yüzden bu görünüm bence çok daha güzel oluyor.
M A C'in bu kalemlerinin en güzel özelliği de mesela sürüp onu çok güzel bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Şöyle çok hafif tırnağımla çektim ucunu ve sivrileştirdim. Gördüğünüz gibi böyle çekik bir e, görünüm yaratmaya çalıştım bunda. Aynı kalemi bu sefer şimdi dıştan gözün üstüne yarısına kadar uygulamıştık ya. Bu sefer iç tarafa alttan uygulayacağız. İç kısmı uygulayacağız. Bu yöntem sayesinde de göz çok fazla küçülmemiş olacak. Üstten uyguladığımda göz daha da küçülecekti göz kapağını dolduracağımız için. Bunda çok e, küçülmemiş oluyor. Çok hafif de şöyle göz pınarıma doğru uzatıyorum çizgiyi. Böylelikle hani içe doğru da hafif sivrilmiş oluyor. Gözümün alt tarafına herhangi bir işlem uygulamıyorum. Ve bu aşamada şu altlarda far kalıntısı varsa onları temizlemek için şöyle düzeltmeler yapıyorum. Maskara uygulaması da bu göz makyajında çok önemli. Mesela iç kısımlara yine çok fazla yoğunlaştırmadan daha böyle dışarıya dışarıya süreceğiz maskarayı. Lovely markasının Lash Mania maskarasını kullanacağım. Bu da yine son dönemde çok severek kullandığım uygun fiyatlı maskaralardan bir tanesi. Ve böyle daha çok kirpiklerimin dışına doğru uyguluyorum. İçe böyle çok az değdireceğim. Sadece hani kirpiklerim belirginleşsin diye. Daha çok kirpiklerimi böyle dışa dışa çekiyorum. Çok hafif kurusun. Bu maskara buna müsaade ediyor. İkinci kat uygulayacağım. Gördüğünüz gibi kirpiklerimin iç tarafına çok yoğun sürmedim ki içe doğru küçülmesin gözlerim. Daha çok böyle dışa dışa çekmeye çalıştım. Şimdi kaşlarımı sabitleyeceğim. Bunun için N Y X'in The Brow Glue'sunu kullanacağım. Çok ağırlaştırmayan ama güzel sabit tutan kaş maskaralarından bir tanesi. Kaşlarımı yukarı yukarı tarıyorum. Böyle hafif yukarı ve yana taradım kaşlarımı. Ve son olarak dudak makyajına geleceğiz. Bunun için de yine son dönemde zaten çok çok severek kullandığım şu iki ürünü kullanacağım. Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı kalemiyle Missha'nın e, Honey Milk Lip Gloss'unu, e, şu an şeffaf değil, <laughs> rengine bakmayın. Normalde şeffaf bir ürün ama ben böyle kalemle kullandığım için rengi birazcık değişti. Dudak kalemlerini gerçekten ruj gibi gösteriyor. Çok çok güzel duruyor dudak kalemleri. Dudak koruyucuyla dudaklarımı nemlendiriyorum ki kalemi sürerken zarar vermesin. Şimdi dudak kalemini uygulama şekli de burada çok önemli. Aşırı dudakların dışına çıkmadan ama hafif de büyütücü etki yaratsın diye dudak çizgisinin hemen üzerinden uyguluyorum dudak kalemimi. Ve dudağımın içini de aynı ruj sürer gibi dolduruyorum.
Dudak çizgisinin böyle yarım milim falan üzerinden çizdim dudaklarımı. Hemen üzerine de Missha'nın bu Honey Milk Lip Gloss'unu uygulayacağım. Görüyor musunuz? Çok çok güzel gösteriyor dudakları. Bu bir lip gloss'a göre bence kalıcı bir ürün. Yani tabii ki bir şey yiyip içtiğinizde geçer etkisi mutlaka ama hem dudakları yapış yapış yapmayan, rahatsız edici bir his bırakmayan hem de böyle hani bir yere değmediği sürece dudaklarınız lip gloss'a göre etkisi uzun süren glosslardan bir tanesi. Ben gerçekten çok çok severek kullanıyorum bunu. Evet, makyajım bu şekildeydi. İsterseniz buna allık ekleyebilirsiniz. İsterseniz siyah farla yapabilirsiniz ama kahverengi farla olması doğallaştırıyor. Bence kahverengi kalem, kahverengi farlar bu tarz makyajlarda daha doğal gözükmenize sebep oluyor. Şimdi bunu bir siyah farla yapsaydım o daha dramatik bir görüntü yaratacaktı ve bence günlük kullanıma çok uygun olmayacaktı. Daha böyle gece kullanımına uygun olacaktı. Ve bu makyajın en önemli püf noktalarından bir tanesi de saçları gergin bir şekilde yukarıdan toplamak bence. Şimdi saçlarımı da toplayacağım ve o zaman gözdeki etkisini daha net göreceksiniz. Çünkü çektiğiniz zaman göz çekikliğiniz de artacağı için hem e, makyajınızı desteklemiş olacaksınız hem de daha görünür kılmış olacaksınız. Saçlarımı böyle gergin nasıl topluyorum? Böyle çok yapışık jilet gibi oluyor ve bana genelde şey soruyorlar. Başın ağrımıyor mu öyle topladığında? Aslında çok sıkı toplamıyorum. Formül burada daha çok saçları yapıştırmakta. Benim şöyle bir e, wax jölem var. Bu Morphos'un wax olarak geçen ürünü. Jöleden daha yoğun bir kıvam var. Bunu şöyle bir fırça yardımıyla şöyle dokundurarak saçlarımı şu şekilde yapıştırıyorum bakın. Hemen böyle çok sıkıymış gibi bir görünüm yaratıyor zaten saçta. Bakın görüyor musunuz? Bayağı böyle sımsıkıymış gibi oluyor saçlar bu şekilde topladığınız zaman. Şöyle şurada benim hafif açıklıklarım var. Onları da hafif şöyle saçları bu tarafa tarayarak kapatıyorum. Gördüğünüz gibi gayet sımsıkı oluyor. Aslında sıkı bir e, toplama şekli uygulamadım. Bu şekilde isterseniz böyle at kuyruğu olarak bırakabilirsiniz. İsterseniz at kuyruğunuzun ucunu örüp dolayıp minik bir topuz yapabilirsiniz. Böyle gergin e, toplayışlar bu makyajı daha da ortaya çıkaracaktır ve daha böyle çekik gözlü görünmenize yardımcı olacaktır. Ve makyajımın sonuna geldim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüşleriniz, önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa, bu tarz çekmemi istediğiniz videolar varsa bunları bana aşağı yorumlarda yazarsanız, sohbet edersek çok çok mutlu olurum. Ayrıca lütfen beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok da teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.